Bak görüyor musun? Karadeniz'de olsun. Damacana 30 lira olmuş. Bazen yoğun oluyor. Bugün tesadüf boş. Yani Ramazan diye mi bilmiyorum ama son zamlardan sonra mecbur kaldık. Yani en son aldığımızda 26 idi ama zam gelecekti. Muhtemelen 30 olmuştur yani şu an.
Normalde ne kadar alıyordunuz efendim?
Ondan önce 14 liraya falan alıyorduk. Yani çaya, suya içmeye kullanıyoruz. Güzel yani, fena değil. Ama tahlil yaptırmadık yani, bilmiyorum artık.
Peki böyle
Herhangi bir uyarı bir şey de yok ama herkes alıyor. Yani diğer insanlara da güvenip kullanıyoruz vallahi, bilmiyoruz artık.
Çok güzel. 30 senedir bu suyu içiyoruz. Bu su yukarıdaydı, buraya boru yine geldi. Biz kapatıyorlardı, kapattırmadık buradan yol geçerken. Suyumuz güzel, herkes sebepleniyor. Ama çok yıkmak isteyenler oldu. Bu yapıldığı zaman tahlil yapıldı ama şimdi haberim yok.
Ben bu suyu arkadaşlara birlikte şey yapıyorum. İhtiyacı olanlara veriyorum. Yani sular haliyle pahalı olduğu için, zam geldiği için. Yani arkadaşlarımız var, evimize getiriyoruz yani. Marketten su almak istemiyoruz yani şu anda haliyle yani.
Neden efendim market?
Yani çok pahalı sular. Bildiğin gibi bir küçücük su 10 lira, Damacanalar 28-30 lira markaya göre değişiyor. 25 lira. Yani insanlar buradan doldurmak zorunda yani. Dar gelirli vatandaşlar ne yapsın? 30 lira suya para mı versin yani? Belediyelerimiz tarafından da şey yapılıyor. Güzel bir şekilde analizden geçiyor. Eğer ki şayet içilmiyorsa bu sulara müdahale ediliyor yani. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Hiçbir sıkıntı yaşamadık. Bu şu anda Terkos sudan kullanmış olduğun Terkos sudan da çok iyi, marketlerden almış olduğun en kaliteli sulardan da çok iyi yani. Ya zor olsa da artık şey yapıyoruz, katlanıyoruz yani.
Damacana suya gelen son zamlardan sonra bazıları çareyi sokak aralarındaki çeşmelerde buldu. Eline şişesini alan, damacanasını alan çeşmelerin yolunu tuttu.
Mazot zamından sonra normalde 11 liraya satıyorduk biz. Şu an 16 lira oldu. Yani dediğim gibi taban fiyat biz burada uyguladığımız için diğer firmalarla zaten kıyaslayamıyoruz. Böyle reklamı olan büyük markalarla zaten bunu yapamıyoruz. Ama biz dediğim gibi burada orta kesim olduğu için şu an 16 liraya satışımız var. Yani müşteriler genelde arıtmaya çok dönmeye başladı bu zamdan sonra. Hani Bahçeköy'de işte vesaire diğer yerlerde çeşmeli olan yerler var. Oralardan gidip kendileri kendi imkanlarıyla dolduruyorlar. Yani bunlar bizi etkilemiyor mu? Tabii ki etkiliyor ama mazot da bizi inanılmaz etkiliyor. Ona göre fabrikanın yapmış olduğu zamlara hitaben bizde normalde pet grubunda çok fazla zam var. Yani atıyorum 13 lira 14 liraya aldığımız pet grubu şu an 23 lira fabrika çıkışı var. Yani buna nazaran da biz de kar marjımızı koymak zorundayız. Plastik ham madde söyleniliyor. Hani bunda suistimal var mı gerçekten bilmiyorum ama yani dolar düşmesine rağmen bir zirve yaptıktan sonra düştü. Ona rağmen inanılmaz bir şekilde gene çıkış var. Yani pazartesi günü bu bir önceki yani 2 hafta önce tekrar zam aldık. 12 tanesi bir koli geçiyor. Bizim fabrika çıkışımız normalde 12 liraydı. Şu an 23 lira. Karlı olduğu için damacanada da ham maddeden dolayı boş damacana şu an 75 lira. Yani müşteri yeni başlayacağı zaman 75 lira. Onu da vermek istemiyor. Olan müşteriyle devam etmek zorunda kaldık şu an. Yeni müşteriye sıcak bakamıyoruz.